Merhabalar, bugün sizlere ishallerden bahsedeceğiz. Kliniğimize gelen vakaların %70'ini, %60'ını kapsayan hastalıklardır. İshale sebep olan bazı hastalıklarımız var. Onlara bahsedeceğim kısaca. İshal bildiğimiz üzere hastalık değil, semptomdur. Bazı hastalıkların oluşturduğu patofizyolojiler sonrası oluşan bir problemdir. İshali kısaca tanımlamak gerekirse dışkının kıvamı, sıklığı ve şeklinde anormallikler görmeye başladığımızda oluşan durumdur. Kısaca tanımı bu şekildedir. İshalleri ikiye ayırabiliriz. Bunlar akut ve kronik diye ikiye ayrılır. Akut dememiz için bir ishalin 2 haftadan fazla sürmemesi gereklidir. Kronik dememiz için de 2 haftayla bazen 6 ay, 1 yıla kadar uzayabilen şikayetlerdir. Akut diyarelerde şunları görürüz. Çocuklarda tüylerde kırışıklık, ağız kokusu, poposunu yere sürtme, kilo kaybı, dehidrasyon, sık sık dışkıya çıkma gibi şikayetlerdir. Akut diyareler ana başlık altında ikiye ayrılır. Bunlar nelerdir? Ozmotik ve sekretorik diyarelerdir. Oluşturduğu fizyolojilerden kaynaklı bu isimleri almışlardır. Ozmotik diyareler şu şekildedir. Özellikle laksatifler, sürgütler buna sebep olur. Bazı ilaçlar, malabsorpsiyonlar ve pankreas hastalıkları bunlara sebep olur. Diğer bir başlığımız sekretorik diyareler. Sekretorik diyareler vücuttaki bağırsak epitel hücrelerinin anormal şekilde salgı salgılaması sonucunda bağırsak lümeninde sıvı birikimi sonucu oluşur. Bunlar da hepimizin bildiği üzere viral hastalıklar. Viral hastalıklardan da en fazla bilinen parvo yani kanlı ishal buna sebep olur. Diğer hastalıklar ilaç toksinleri, zehirlenmeler, gıda alerjileri, bağırsaktaki bakteri toksinleri, özellikle bağırsak mikrobiyotasının bozulması sonucu anormal bakteri artışı sonucunda oradaki bakterilerin toksinlerinin epitel hücrelerini şiddetli bir şekilde uyararak salgı sağlamasına sebep olur. Bu da şiddetli bir akut ishale sebep olur. Tedavi edilmediği sonucunda hayati tehlikelere sebep olabilir. En fazla yoran diyareler kronik diyarelere geldik. Kronik diyareler 2 haftayla 6 ay arasında sürebilen diyarelerdir. Kronik diyarelerde ara ara sık sık dışkının kıvamında incelme, cıvıklaşma gibi akut diyarelerde görmediğimiz sıvı su gibi yapıyor şikayetlerini görmeyiz. Kronik diyarelerde vücutta kilo kaybı, tüylerde kırışıklık, iştahsız görünüm, halsiz görünüm, çocukta özellikle egzersiz intolerans gibi şikayetler görürüz. Kronik diyarelerde şu hastalıklarda en fazla karşılaşıyoruz. Kliniğimize en fazla şikayetle gelen hastalık IBD yani Inflammatory Bowel Disease. Türkçesi yangısal bağırsak hastalıkları.
Yangısal bağırsak hastalıkları 3 ana başlıkta incelenir. Bu başlıkları da patofizyolojiden kaynaklı oluşuyor. Lokalize olan bölgede hangi vücuttaki hücrelerin birikimi sonucunda oradaki patofizyoloji açıklanıyor. Bunlar en fazla karşılaştığımız lenfositik, plazmasitik yangısal bağırsak hastalığı. Kliniğimize en fazla bu şikayet oluşuyor. Diğerleri de eozinofilik ve granülomatöz bağırsak hastalığı diye adlandırılır. Bunları ancak biyopsi alınarak tespit edebilirsiniz. Ve özellikle maddi ve manevi açıdan bizi en çok yorabilen hastalıklardan bir tanesidir IBD. Çünkü neye karşı alerji gösterdiği, vücudun neye karşı tepki göstermesini tespit etmek kolay değildir. Birçok tedavi yöntemi vardır. Kademe kademe arttırılarak tedavi semptomlara göre uygulanabilir. Diğer hastalıklar paraziter, yani protozoon veya helminter diye ikiye ayırabiliriz. Protozoonda zoonoz olan Giardia, Trichomonas diye iki türü vardır. Helminter olarak da Trichuris dediğimiz bir hastalık, insanlara da bulaşabilen bir kanlı ishale sebep olan hastalıktır. Sizlere şimdilik bu kadar bilgi vereceğim. Daha sonraki videolarımda özellikle IBD hastalığını ayrıntılı bir şekilde sizlere bahsedeceğim. Çok teşekkür ederim.